Tahsilatlar menüsü altında yer alan Çek Senet Bordrosu alanını örnek alarak işlemleri nasıl yapacağınızı inceleyelim. Yukarıda yer alan Cariye Bul butonundan faydalanarak işlem yapacağınız cariyi seçiniz. Ekran üzerine oluşturacağınız çek veya senet kaydı ile ilgili diğer detayları belirtiniz. Hızlı bir şekilde toplu giriş yapmak istiyorsanız yukarıda yer alan toplu giriş butonundan faydalanabilirsiniz. Evrak türünü, vade başlangıç tarihini, vade artırımı ay bazında ve gün bazında ve kaç adet çek veya senet girmek istediğinizi belirtiniz. Her bir evrak için uygulayacağınız işlem tutarını yazınız ve uygula butonuna basınız. Program girmiş olduğunuz bilgiler doğrultusunda bilgileri ekrana aktardı. Oluşturduğunuz kayıtların çek senet kaydı olarak aktarılmasını istiyorsanız hareketleri işle butonuna basınız. Dilerseniz üst kısımda yer alan yazdır butonundan faydalanarak çek senet bordrosu çıktısını alabilirsiniz.